Hepinize merhabalar, ben Losivya. Uzun ya da kısa bir aranın ardından sizlerle birlikteyim ve bugün sizinle birlikte ay bugün sizinle birlikte Zorbalar serimizin kaçıncı, üçüncü bölümü bu. Aynen üçüncü bölümündeyiz. Ve bugün ne, ay kızın adını unuttum, bir dakika bakıp geliyorum hemen. Kashiko Murasaki, Mura, Murasaki galiba. Murasaki mi? Öyle bir şey işte, Kashiko kızın adı. Ve şu yana bir bakıyorum abi. Hep pembe bir mod <laughs> gerçekten. O kadar pembe bir mod ki şimdiden çok heyecanlıyım. Ama videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve satmasını sevinirim. Biliyorsunuz zaten buraları klasik prosedürler. İsterseniz bu tür videoları seviyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz. Hızlıca başlayalım, çok uzatmak istemiyorum. Bir şey daha söyleyeceğim. Bu aralar sınav dönemine giriş yapacağım. Çok az kaldı sınav dönemine giriş yapmama ve korkuyorum. O yüzden video gelmezse uzun bir süre, tabi gelir canım da ben denerim yine de size video atmayı. Ne bileyim yetiştiremezsem vesaire endişelenmeyin. Ben hep aynı düzende video atmaya devam edeceğim. Ne olursa olsun. Neyse başlayalım. Ne kadar uzattım ya. Bu sefer odada bir değişiklik. Kesin kafam yine şey, ten rengim. Ay evet. Ay çok kötü duruyor böyle. Çok korkutucu. Gerçekten gereğinden fazla korkutucu. Bakar mısınız? Kafam çok garip duruyor. Boynumdan aşağısı kendi ten rengim. Neyse yine odada hala bir değişiklik yok. Aa ben şeylere bakmadım. Pentelere hiç bakmadım değişti mi diye. Ve hiçbiri değişmemiş sanırım. Hepsi aynı duruyor. Şu senpai köşesinde evet bu arkadaki çimenler bu sefer pes pembe olmuş. Vallahi çok pembeli morlu bir mod gibi geliyor, geliyor bana yani. Şimdiden gözlerime bakınca hatta gözlerimin rengi ne kadar güzel. Neyse dur dur hızlıca okula gidelim. Ben en çok okulu merak ediyorum. Aa bu sefer aa bakın ya aşağıda koşan şey daha her modda değişiyor galiba. Dın, evet geldik. Ay oha arkadaki müzik niye bu kadar korkutucu? Evet merhabalar geldim. Merhaba okul. İlk başta gerçekten ben böyle morlu pembeli renkleri severim biliyorsunuz. Bakın bu moda Kizana benden daha çok uymuş. Direkt Kizana'nın yanına geldim. Kizana bu modu yani bütün havasını sen benden çalmışsın ama bu böyle olmuyor. Yani aa telefonuma bakın. Herhalde dediğim bir önceki videoda demiştim herhalde. Bütün zorbaların kendine ait simgeleri var ve bu kızımızın simgesi ise o ne ya? Şeker galiba. Sen. Sen dur bakayım orada. Dur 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 dur. Hiçbir yere gitmiyorsun. Dur. Senin ne işimiz var? Evet onu zorbala, onu zorbala. Bu videoda yine seni öldüreceğiz. Yine klasik aynı şeyler. Aa, burada saçım çok garip. Saçım bir ekstra garip duruyor. Bakar mısınız? Şu an çarpıldım. Neyse bir etrafa bakalım ya. Hiç etrafa bakmadan direkt girdik. Şimdi buralarını gerçekten çok sevdim. Çok pembe, çok güzel. Gerçekten çok güzel. Benim çok sevdiğim renkler bunlar, böyle mor, bak özellikle de bu renk, ben bu rengi çok severim. Direkt mor tonların hepsini seviyorum ya. Ay hiç değişmiyor.
Ay, bu kapıdan nasıl geçeceğim? Ha, tamam, teşekkür ederim. Onun dışında buraları da çok güzel olmuş. Ay, çeşmenin rengi de değişmiş bakın. Çeşme de böyle, o ne ya, böyle pembemsi morumsu bir şey olmuş. Ve evet, yine göz kanatan yere geldik. Çok göz kanatıyor ya. Şuna bakar mısınız? Çok göz kanatıyor. Gözüm kör oldum şu an. Sen, sen hangi katta dolaşıyorsun bakayım? Aa, sen bu katta mı dolaşıyorsun? Aa, işimiz kolay o zaman. İlk katta direkt seni hallederiz. Tamam, bu arada telefonum yine yok ve ben yine boşluğa bakıyorum. Aa, senpai yok. Ay, esnedim biraz, pardon. Senpai yok. Senpai nerede? Senpai'ye git. Kokona git bana senpai bul bakayım. Senpai neredeymiş çok merak ettim. Acaba diğer şeylerde de mi senpai yoktu modlarda? Aa, unknown diyor, bilinmiyor. Bir dakika. Bir tane bug, bug vardı diye biliyorum. Nasıl yapılacaktı ama ya? Bunu götürtemiyorum Kokona'yı şeye. Neden? Gidip senpai'la konuşur musun? Git senpai'la konuş. Evet, Allah'ın belası senpai'yi göremiyoruz. Allah bilir nerede. Ay. Tövbe tövbe. İstemeden space tuşuna bastım. Ve bir şey oldu. Bakın, space tuşuna basıyorum. Ne oluyor be? Aa, space tuşuna bir bastım arkadaşlar. İstemeden herkesi bilim adamı yaptım. Ve bunlar bir... <laughs> Bunlar ne? Oha çok... Ay pardon pardon pardon. Bu ne? Kokona'nınkilere bakın özellikle. Kokona o ne? Ay istemeden yanlışlıkla bir mod açtım ama çaktırmamış gibi <laughs> davranalım. İstemeden yanlışlıkla bastım arkadaşlar, tamam, ben yanlışlıkla bastım, istemeden oldu. Ve burada kapılarda da gene ay biraz yine garip duruyor bu. Neden Paint'ten çizilmiş gibi duruyor? Sanki böyle ay bir garip ya, bilemedim. Ama yine de yani idare eder. Şu aşağıdan çekince çok garip duruyor. Yani bence bana benziyor. Ya saçım benzesin yeter. Yine komik olmuş biraz ama güzel bir çizim bence. Benim hoşuma gitti. Biraz fırın küreğine benziyor. Bu tarafta da sanırım kanlı hali var aynen. Bakın her mod, bütün modlar aynı olmaya başladı. Böyle çok sıkıcı olur ama. Biraz, birazcık yenilik lazım. Ay bu arada senin icabına birazdan bakacağız kızım, merak etme. Aa kız Raibaru, sen de mi buradaydın? Ne mal mal hareketler yapıyorsun? Raibaru kes şunu. Raibaru ne yapıyorsun? Çarpık bu kız vallahi, çarpık ya. Bakın bu gene benim telefonumu çalmış. Ya neden her modda, her simülatörde benim telefonumu çalmak zorundasın? Musume'de de çaldın. Sonra bir önceki neydi? Hoshiko muydu? Koş Hayır, bu Koshiko, diğeri Hoshiko galiba. Sen ne kadar kötü bir insansın ya. Ve aa kız Space'e bastığım için oldu kesin. Ay evet, bakın Space'e bastığım için bütün öğretmenler tişört giyiyor. Bakın, ay pardon hocam. Oha! Yemek kulübüne bakın. Yemek kulübü de değişmiş. Burası da mosmor olmuş. Bıçak da böyle morumsu olmuş. Çok güzel olmuş bıçak. Ve evet, yine okul club'ı çarpılıyor. Ya abi neden böyle yapıyorsunuz burayı? Şuna bakar mısın? Yine ters yüzüm. Yine ters yüzüm yani bakın. Burada kuru kafa da mor. Bak kuru kafa bile şaşırmış duruyor. Yani korkmuş duruyor. Şuna bakar mısınız? Üzgün duruyor. Burada yine ters yüzüm. Çok garip duruyorum. Neyse dur şu açıdan bir bakalım. Sanki böyle Barbie giydirme oyunundaymışım gibi hissediyorum. Böyle Barbie giydirme oyunu karakteri gibi.
Çok komik duruyor. Dur şimdi merdivenler de bir garip olmuş. Buna halı, halı gelmiş sanki merdivenlere bakın. Şu dışarıya da bir bakayım bakalım. Ay, göz kanatıcı bir pembe rengi var dışarıda. Cidden böyle gözünüzü kanatan bir pembe rengi var arkadaşlar dışarıda. Böyle gözünüz kanıyor. Öte yandan gidip kıyafetlere de bir bakalım. Hazır dışarı çıkmışız yani kıyafetlere bakmazsak olmaz. Gel bakalım kıyafetler. Şimdi spor kıyafetimi giymek istiyorum. Bakayım nasıl, çok merak ettim şu anda. Ve spor kıyafetim güzel bu arada. Çok sade ve çok güzel, çok hoşuma gitti. Şimdi yüzme kıyafetimize de bir kesin abartı bir şeydir bu yüzme kıyafeti. Ay yo, hayır. Gayet güzel ve gayet sportif bu arada. Çok hoşuma gitti bu. Aa, vallahi hoşuma gitti kız. Bunu da sevdim. Ama ben yine de okul şeyini tercih ederim. Çok daha güzel. Buradaki dolaplar da böyle birazcık pembiş pembiş olmuş. Çok garip olmuş. Bu aynaları da pembeye boyamışlar. Aynayı niye pembe boyadı? Ne yapacağız aynanın pembe olmasını? Böyle boş odalar da böyle olmuş. Yere mermer çekmişler. Koridor direkt mermer olmuş bu arada. Direkt taş zemin yani. Neyse durun şimdi hızlıca bir çatıya da bakmak istiyorum. Hızlıca çatıya gidelim. Çatı çok daha önemli şu an. Ve çatıya geldik ve bu modda da oje koymuşlar. Bakın ve ojanın şu kenarını düzeltmişler. Bir önceki modda burası <laughs> belli oluyordu boyandı. Ve bu sefer çok daha slay olmuş. Çok daha güzel olmuş. Bence çok güzel. Dur şimdi silahlara da bakmak istiyorum. Silahlar neredeydi kız? Dur, silahlar şuradaydı. Gel bakayım. Burası, burası değişmiş bu arada. Bu yerleri niye full mermer yaptınız abi? Daha masraflı değil mi? Neyse getir bakayım silahları. Ver. Evet. Silahlarda pek bir değişiklik yok. Beyzbol sopamız yine aynı. Testeremiz mor bir testere bu sefer. Bu katanamız da böyle garip bir renk bu. Ne bu? Yeşilimsi bir tonu var üzerinde ve mor. Ben katanayı sevmedim. Ben sanırım en çok bıçağı sevdim bu arada. Bıçak daha çok hoşuma gitti. Evet, bıçakla bakışıyorum. Harika. Bıçak böyle parlak bir mor renginde ya, çok hoşuma gitti. Bu sefer bıçağı kullanacağım bu videoda. Sanırım bakmadığım bir şey kalmadı. Yani tek eksik kalan şey şu anda kopyamı öldürmek. O da daha daha erken sanırım ama öldürelim seni, ister misin? Daha erken mi yoksa birazcık daha bir şeyler gezinelim mi etrafta? Bence gezinelim ya. Ay şeye bakmayı unuttum. Poz moda bakmayı unuttum. Bir dakika. Dur şimdi poz mod. Aa bir, bir tane şey var. Buna basınca da oyun bozuluyor. Basmayacağım. Geçen sefer ay. Geçen sefer kulağım patladı diyecektim. Dona kaldım. İnme indi içime şu anda. Kalp çarpıntısı yaşıyorum. İmdat, yardım edin. Ay dur düzeldim ha. Hayır düzelmedim. Ay ne oluyor? Felç geçirdim. Bir dakika. Düzelir misin? Ha tamam düzeldim. Neyse seninle öğle arası bakarız işimize ya, değil mi? <laughs> Seninle şöyle bir <laughs> öğle yemeği vakti seninle bir eğleniriz. Bu sefer seni yaksam mı? Bence seni yakalım. Okey. Şimdi göreve koyulalım.
Three, two, one, let's go.
Burada da nelerimiz var? Bunlar yine oje var.
Mor oje var bu sefer. Bir tek Musume modunda para vardı. Bunlarda da oje koyuyorlar hep. Ay hocalar çok garip duruyor. Hocalar öğrenci gibi duruyor. Ay çok korkutucu ve çok garip. Kamufle olmuşlar gibi. Bakın mesela ben bunu öğrenci sandım az önce. Ama öğretmen bu. Bir dakika, benim kopyam nerede şu an? Bu katta, aha buradasın. Gel bakayım kız. Allah Allah. Bir de benden kaçabileceğini sanıyorsun. Gel benimle. Çekil. O işimiz var daha. Çok yavaş koşacaktım. Ben beş dakikada oradayım, bakayım izle. Ay buranın yerleri de çok tatlış olmuş. Gel. Neredesin, gel artık, Allah Allah. kırk saatte anca geliyor ya, geber. Ya kırk saatte anca geldim, ben de seni böyle cezalandırdım. Bu arada <laughs> kanda yine oje var, yine aynı. Geç. Ay dur, asıldın kaldın az önce. Koluma asıldı kaldı. Geç bakayım içeri kızçe. Heh. Tamam bak ne kadar da güzel ve çok tatlı ve iyi bir son oldu bence senin için. Ama ayaklarım bok oldu sayende. Şimdi kan oldu. Ben bunların hepsini teker teker çıkartacak mıyım? Evet sen orada kal bakalım. Evet sen orada kal. Şöyle bıçağımı da içine atayım hatta. Beraber huzur içinde uyursunuz. Aa, iste, istemeden aktive etmeye bastım. Ay malum. Aa, ay her yere kan bulaştı. Allah belanızı ya. Ay kan oldu her yer. Ta buraya kadar ayak izim çıktı. Oha. Ay böyle kaldım bir de. Ya öğrenci konseyinden bir beni görürse? Kaplumbağa yardımına ihtiyacım var. Evet çok temizim şu an. Ve garip duruyorum şu anda. Neden garip duruyorum? Az önceki pozum gitti ve ekran biraz yamuldu gibi. Garip duruyor. Şu an bir kayık duruyorum. Kişilik değiştirelim. Çok güzel. Evet bakın kişiliğimiz ne olsun? Dur, aynada kendime bakayım biraz.
Çok güzelim be. Anasını satayım.
Evet kişilik bakıyoruz şu anda. Ay bu çok tatlış oldu böyle. Tam böyle olalım. El alemin gözüne iyi gözükürüz. Merhaba Kizana. Seni de arkadaşın yanına götürelim mi? <laughs> O yüzden gel benimle. Seni götürecek bir yer var. Ay niye böyle durdun be? Garip oldu. Gel Kizana'yı da halledelim. Aa Saki ile Kokona'yı da mı hallettik? Hadi herkesi öldürelim. Ay beni gördüler. Hayır görmedin bu arada, geber. Aa ya re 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 Q Q Q Q Q F F F. Allah belanızı versin hepinizin. Allah belasını versin Kokona'nın. Ya of ya, neden böyle oluyor hep? Yeter ya, ay ben bunların ben mi uğraşacağım? Of. Evet arkadaşlar, umarım videoyu sevmişsinizdir, umarım beğenmişsinizdir. Bu tür içerikleri seviyorsanız, beğeniyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Şurada bir yerde kanalım, şurada bir yerde ise videolarım olacaktı, gidip bakabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.